Boyanacak.
Bir de tıraş olmazsa.
Bir de tıraş olmazsa.
Adete ben oyacak.
Adete ben oyacak.
Eğitim alanı uzak.
Eğitim alanı uzak.
Koşarak gitmem gerek.
Koşarak gitmem gerek.
Eğer geç kalırsam.
Eğer geç kalırsam.
Çarşı elden gidecek.
Çarşı elden gidecek.
Güneş vurdu yüzüme.
Güneş vurdu yüzüme.
Ter kıçımdan akıyor.
Ter kıçımdan akıyor.
Anlamaz beni temel.
Anlamaz beni temel.
Elini şınav çek diyor.
Elini şınav çek diyor.
Rahat hazır ol dedi.
Rahat hazır ol dedi.
Yanaşık düzen başlıyor.
Yanaşık düzen başlıyor.
Tüfek omza giderken.
Tüfek omza giderken.
Sanki dünya dönüyor.
Sanki dünya dönüyor.
İstirahat 10 dakika.
İstirahat 10 dakika.
Çayım yarım kalıyor.
Çayım yarım kalıyor.
Toplanamazsam safta.
Toplanamazsam safta.
İstikamet veriyor.
İstikamet veriyor.
Nöbette uyumuşum.
Nöbette uyumuşum.
Kompozite oturmuşum.
Kompozite oturmuşum.
Görmüş beni alaycı.
Görmüş beni alaycı.
Şimdi safı tutmuşum.
Şimdi safı tutmuşum.
Severiz biz vatanı.
Severiz biz vatanı.
Canımız feda olsun.
Canımız feda olsun.
İkiye ikiler gider.
İkiye ikiler gider.
Hakkımız helal olsun.
Hakkımız helal olsun.
Şarjları kesmezseniz sevinirim. Başlıyoruz beyler tekrar. Başla. Evet. Başımız boş kaldı.
Başımız boş kaldı.
Vekaleti o aldı.
Vekaleti o aldı.
Birinci batarya çok sevdi.
Birinci batarya çok sevdi.
Rahman Fatih Yılmaz'ı.
Rahman Fatih Yılmaz'ı.
Bizi şimdi bıraktı.
Bizi şimdi bıraktı.
Döndü takımına.
Döndü takımına.
Bizi söylemese de.
Bizi söylemese de.
O bizi çok seviyor.
O bizi çok seviyor.
Alayda bir taneydi.
Alayda bir taneydi.
Adı Orhan Benli.
Adı Orhan Benli.
Kimse dolduramaz yerine.
Kimse dolduramaz yerine.
Herkes imparator derdi.
Herkes imparator derdi.
Batarya subayıydı.
Batarya subayıydı.
O da bizi bıraktı.
O da bizi bıraktı.
Şimdi yeni mekanı.
Şimdi yeni mekanı.
Yavru vatan Kıbrıs'tı.
Yavru vatan Kıbrıs'tı.
Sporu çok seviyor.
Sporu çok seviyor.
Şınav vaziyeti alıyor.
Şınav vaziyeti alıyor.
Çekemeyen olursa.
Çekemeyen olursa.
Bu adam leş diyor.
Bu adam leş diyor.
50 şınav çeksek de.
50 şınav çeksek de.
Çarşımızı kesse de.
Çarşımızı kesse de.
Adem Teğmen'i seviyoruz.
Adem Teğmen'i seviyoruz.
İstikamet verse de.
İstikamet verse de.
Uzman çavuşlarımız kızmasın.
Uzman çavuşlarımız kızmasın.
Unuttuk sanmasın.
Unuttuk sanmasın.
Emeği çok geçti bize.
Emeği çok geçti bize.
Hakkımız helal size.
Hakkımız helal size.